Herkese selam değerli dostlar. Bugün sizlere 1 Eylül Perşembe gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar, öncelikle sizlere birkaç duyurum olacaktır. Önce onları sizlere aktarayım. Sonra hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Telegram kanalımızda canlı maçlarımızı, kuponlarımızı oradan paylaşıyoruz. Bir de sizlere şunu söyleyeyim ki artık yüksek oranlı kuponlar vermeye başladık. Yani bugünden itibaren artık başladık. Yani çarşamba günü bir tane kupon verdik. 18 oranlı. Çok güzel gelebilirdi aslında. Bazı arkadaşlarımız o kupondan tahminler aldı ve kupon yaptı kendilerine. İkili üçlü kombinler yaparak kupon yaptılar. Öyle kazananlar da oldu. Ama böyle direkt de oynayanlar da oldu. Ben zaten söylemiştim. En fazla 30 TL atın demiştim. 30-20 TL ile oynuyoruz ve 500, 600, 1000 TL yakalamaya çalışıyoruz. 9 tane maç vermiştim yani o kuponda. 9 tane maçın 6 tanesi kazandırdı. Ve yatan maçlar da aslında gelebilecek maçlardı. Mesela Wolverhampton maçına maç sonucu 2 demiştik. Wolverhampton bir türlü atamadı yani. O kadar kaçan net pozisyonlar oldu. Direklerden döndü. En az bir tane gol atsaydı kazanabilirdik. Bazı arkadaşlarımız o maça çifte şans almış. Yani Wolverhampton kazanır veya berabere biter, böyle almış. Tottenham maçında ise Tottenham kazanır almıştık. Tottenham önce 1-0 öne geçti ve maalesef son dakikalarda yani golü yedi ve kupon yani yatmış oldu. Tottenham da gelebilirdi ama yine de Tottenham biraz iyi oynamadı. Marsilya maçını almıştık. Marsilya maçını iki kuponumuzu almıştık. Bir tane ana kuponumuzu almıştık. Marsilya ev sahibi 1.5 üst. Marsilya gerçekten çok sinir etti bizi. Yani bir tane gol atamadı. Yani bir tane gol zaten atmıştı. Bir tane gol atamadı ve penaltı kaçırdı. Direklerden döndü top ve o kuponumuz da Marsilya'dan yatmış oldu. Yani aslında iyi gittik yani. Videoda da güzel gittik. Yani çarşamba günü videosunda iyi maçlar verdik. 6 tane maç vermiştik. 2 tanesi yattı. 4 tanesi kazandırdı. Aslında güzel gittik yani, kötü değil. Yüksek oranlı kuponları yine vereceğiz. Telegram kanalımızdan paylaşacağız. Cumartesine güzel bir tane yüksek oranlı kupon yapacağız. Oraya da gelebilirsiniz. Kusura bakmayın çok uzattım. Şimdi de hiç uzatmadan maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar artık yeni bir aya giriş yaptık yani 1 Eylül'e. 1 Eylül sizlere 5 tane maç hazırladım. Dediğim gibi bunlara ufak atacaksınız. Ben zaten bu videonun çekme amacım sizleri bildirmek yani bu bültenin sıkıntılı yani bu bülten sıkıntılı. Mesela bir arkadaşımız belki de benim videomu izlemesi gidip 100 TL atacak ama beni izledikten sonra artık belki 50 TL atacak yani böyle düşünün. O yüzden burada sizlere tavsiyem ufak atın. Ufak atarsanız sizler için iyi olacaktır. Çünkü bülten gerçekten biraz sıkıntılı. İki tane kupon tavsiye edeceğim sizlere bu tahminlerden. Onları değerlendirebilirsiniz. Bir tane korner kuponu, bir de normal bir tane kupon hazırladım. Onları ikisini de değerlendirebilirsiniz. Geçelim ilk maçımıza. İlk maçımız Haka ile Honka maçı.
Haka ile Honka maçlarını seviyorum. Yani genelde böyle karşılıklı gol var oluyor ve iki takım da böyle birbirini denk takımlar diyebiliriz. Zaten Haka geçtiğimiz maçta Tamperani ile oynadı. Çok güzel oynadı. 3-2 kazandı ve bayağı kazandırdı yani. Çok iyi oynadılar. Honka ise Oulu ile 2-2'ye kalmıştı. Ama yine de güzel oynadı yani, sevdim. Burada ben karşılıklı gol var alacağım. Çünkü Honka da yani gol atan takımlardan bir tanesidir. Haka da aynı şekilde. Karşılıklı gol varı buradan 1.58 orandan değerlendirdim. İsteyenler bunu kuponlarınıza koyabilirsiniz. Zaten bir tane kupon sizlere tavsiye edeceğim. Ve maçın yani ilk kuponumuzun maçı buydu. İkinci kupon, yani ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız AZ Alkmaar ile Nijmegen maçı. AZ Alkmaar geçtiğimiz maç Cambuur ile oynadı ve 1-0 kazandı. Ama maalesef böyle gol bulamadı. Yani çok gol bulamadı. Ben deplasman yani AZ Alkmaar'ın 2 golünü almıştım canlıdan ve maalesef getirmedi. Nijmegen ise Groningen ile 1-1'e kalmıştı ve güzel oynamıştı aslında. Kötü değildi. Burada ben şöyle alacağım. AZ Alkmaar'ı yine 2 golünü alacağım burada. Kendi evinde güzel oynuyor AZ Alkmaar. O yüzden burada böyle değerlendirdim. 1.35 orandan ev sahibi 1.5 üstüne aldım. Bunu Honka maçı ile birleştirdiğinizde toplam oran yaklaşık 2 oran yapıyor. Yani 2 orandan fazla yapıyor. İsterseniz bunu kupon olarak değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi miktarları biraz ufak atın. Normal kuponlarınıza 100 TL atıyorsanız bugün 50 TL atın. Yani öyle yaparsanız sizler için iyi olacaktır. Geçelim İtalya Ligi'ne. İtalya Ligi'nden Atalanta ile Torino maçı. Bu iki takıma baktığımızda yani genellikle İtalya Ligi'nde çok böyle gol çıkmıyor. Yani bu aralar gol çıkmıyor. Bugün de mesela Napoli maçında 2.5 üstün oranı 1.09'du. Düşünsenize yani 2.5 üstün oranı Napoli maçında 1.09. Az oran var. Biz zaten videoda söyledik onu. Dedik ki burada yani değmez yani buna. Zaten korneri aldık ve çok güzel bir şekilde çıktık. Yani 1.42 orandan Napoli maçına korner aldık yani biz çarşamba günü ve kazandık yani güzel bir şekilde kazandık ve maç da 1-1'e bitti. O yüzden burada ben yine de gol çıkmayacağını düşünüyorum. Kısıtlı geçeceğini düşünüyorum maçın. 8.5 üst korner aldım Atalanta maçına. Değerlendirmek isteyenler 1.41 orandan bunu bu şekilde değerlendirebilir. Bunu da böyle değerlendirdik ve korner kuponumuzun ilk maçı da Atalanta maçıdır. Geçelim ikinci maçımıza, yani korner kuponumuzun ikinci maçına. İtalya Ligi'nden yine de Bologna ile Salernitana maçı. Bu maça da ben 8.5 üst korner diyeceğim. Yani çok iyi bir oranı var. 1.40 oranı var. Bu iki maçı birleştirdiğinizde toplam 2 oran yapar. Yani isterseniz bunu korner olarak değerlendirebilirsiniz. Yani ya da bunu diğer korner kuponlarınıza da ekleyebilirsiniz bu maçları. Ben bunları yani ikili kombin olarak bu ikisini alacağım. Geçelim son maçımıza. Son maçımız da İngiltere Premier Lig'den Leicester City ile Manchester United maçına. Leicester City'ye baktığımızda geçtiğimiz maç Chelsea bir tane gol attı ve 2-1 Chelsea kazandı. Aslında güzel oynuyor Leicester City.
Yani en az bir gol atıyor. Yani deplasmanda bile olsa yani en az bir gol atıyor. Manchester United ise Southampton karşısında 1-0 kazandı. Burada ben yine de Manchester'ın yani gol atacağını düşünüyorum. Yani Manchester zaten deplasmanda da gol atıyor, yani öyle bir takım. O yüzden burada ben Manchester'ın bir golünü alacağım. Leicester City atacaktı diye düşünüyorum. Karşıtı gol varı böyle değerlendirdim. 1.42 oranı var. İsterseniz bunu böyle kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Arkadaşlar kombinleri böyle yaptım. İsterseniz sizler farklı maçlar seçerek de yapabilirsiniz. Yani aklınıza hangi tahminler yatarsa onları yapabilirsiniz. Herkese açık olan Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Oradan bugün canlı maçlar paylaşacağız. Yani zaten her perşembe günü canlı maçlarımızı hepsini oradan paylaşıyoruz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iki tane kupon verdim. Bir tane korner kuponu, bir de normal bir kupon verdim. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.